Çok beğendim. Müzik, şarkı. Çok beğendim burasını.
Silivri'mize güzel bir yer oldu. Çocuklarımız için, gelişimi için.
Çocuklar memnun olunca biz de memnun oluyoruz.
Yaklaşık iki üç haftadır katılıyoruz bu etkinliklere. Kızım çok memnun. Silivri Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Çocuklar için çok güzel.
Çocuklar için güzel bir yer.
Başkanı tebrik ediyorum. Güzel şeyler yaptı gerçekten.
Belediyenin sunduğu imkanlar mükemmel. Güzel, çok güzel, beğendim.
Çocuklarla heyecanlı bir şekilde geldik biz de.
Oyun oynadık, resim çizdik. Kitaplar gördük. Çok beğendim. Tekrar geleceğim. Oyun oynadım.
Oğlum çok mutlu. Evimize çok yakın. Park sorunumuz yok. Havalar güzel olduğunda oğlum ve arkadaşları dışarıda çok rahat bir şekilde oynayabiliyorlar. Bizim için burası mükemmel bir yer oldu. Çok
Zeynep'in mutlu olması bizi de mutlu etti.